Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle yedinci sınıflar ikinci dönem birinci Türkçe yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Daha fazla örnek yazılı sorular için yazıdayım nokta net adresimizi ziyaret edebilirsiniz. İlk sorumuza başlayalım. Bize bir metin veriliyor. Bu metinle alakalı üç tane soru soruluyor. Öncelikle metnimizi okuyalım. Kış aylarının vazgeçilmezi, herkesin sevdiği meyvelerden portakal iyi bir C vitamini kaynağıdır. Peki suyu da kendisi kadar faydalı mı? yüz gram portakalda elli miligram C vitamini bulunmaktadır. C vitamini kanser ve karv-, e, kardiyovasküler hastalıklara yol açan hücre hasarını engeller, bağışıklık sistemi ve karaciğerler başta olmak üzere diğer sistemleri korur. Bir büyük boy portakal dört gram posa içermektedir. Günlük önerilen posa ihtiyacının yüzde onunu karşılar. Bir su bardağı portakal suyu ise sıfır virgül beş gram posa içermektedir. Günlük posa ihtiyacının yüzde birini karşılar. Posa sindirim sistemini düzenler. Divertikül, divertikül hastalık belirtilerini iyileştirir, kolesterolü düşürür ve yemek sonrası kan şekerinin ani artışını önler. Besinin posa miktarı arttıkça sindirimi gecikir, midenin boşalma hızı ve kan şekerini yükseltme özelliği azalır deniliyor. Bu metne göre portakalın faydalarından üç tanesini yazınız deniliyor. Şimdi baktığımızda kanser ve kardiyovasküler hastalıklara yol açan hücre hasarını engeller. Kansere koruma, korumadır. Kansere faydalıdır. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Ee, bunun yanında günlük önerilen posa ihtiyacını karşılar diyebiliriz. Posa sindirim düzeni, e, sindirimin düzenini sağlar. Posası sindirime yardımcıdır şeklinde ilk soruyu tamamlayalım. Sizce portakal mı portakal suyu mu tüketmeliyiz? Nedenleriyle beraber yazınız. Bana göre portakal tüketmeliyiz. Tabi bu da bir yorum sorusu olduğu için sizler de yorumlarınızı yorumlar kısmında belli edebilirsiniz. Bana göre portakal, e, direkt tüketilmelidir. Çünkü burada da denildiği gibi posaya da ihtiyacımız var. Posa sindirimi düzenlemektedir. Bence portakal tüketilmelidir. Tüketilmelidir. Çünkü vücudun posaya da ihtiyacı var. İhtiyacı var. Bunun yanında bunun yanında portakal suyu israfa da girmektedir. İsrafa da girer. Hani siz posayı atarsınız arkadaşlar. Hani portakal suyu sıkmakla beraber maalesef ki posası vesaire onlar da ziyan olmaktadır diyebiliriz. Bundan dolayı ben olsam portakalı direkt tercih ederim.
üç. Bu metinde geçen bir öznel bir de nesnel cümleyi belirleyerek aşağıdaki boşluğa yazınız deniliyor. Hemen metnimizden bulalım. Önce öznel ne nesnel ne onları açıklayalım. Öznel kişisel yorum içeren ifadelerdir. Mesela bana göre farklı, size göre farklı bir durum ortaya çıkıyorsa bu bir öznel ifadedir. Nesnel ise herkes için kabul edilir olacaktır. Doğru veya yanlış olsa da herkes tarafından kanıtlanabilirlik söz konusudur. Ama öznel kanıtlanamaz çünkü kişiden kişiye değişir. Şimdi mesela burada kış aylarının vazgeçilmezi herkesin sevdiği meyvelerden birisi C vitamini kaynağı portakaldır deniliyor. Kış aylarının vazgeçilmezi herkesin sevdiği. Bu bir öznel cümledir. Çünkü seven de olabilir, sevmeyen de olabilir. Mesela şu an izleyenlerden birisi sevmiyor olabilir. Ondan dolayı bunu nesnel kabul edemeyiz. Özneli mesela bulduk. İlk cümlemiz bizim öznel bir cümlemiz. Sonra yüz gram portakalda elli miligram C vitamini bulunmaktadır. Bu bir nesnel cümledir. Herkes tarafından kanıtlanabilirliği aynı olacaktır. Bu şekilde söyleyebiliriz.
Yazılıya Hazır Mısın kanalı olarak çok uğraştık, çok çabaladık ve sonunda hayalimiz olan sadece gerçek yazılı örneklerinden oluşan Yazılı Deposu adındaki kitabımızı piyasaya çıkardık arkadaşlar. Şu an için beşinci sınıftan on birinci sınıfa kadar kitaplarımız mevcut. Her yazılı dönemine uygun olacak şekilde tüm derslerden üçer yazılı örneği sizleri karşılıyor. İlk başta gördüğünüz gibi burada kısa bir konu anlatımı veriyoruz. Sadece işinize yarayacak bilgilerden oluşuyor. Ardından da M E B müfredatına uygun olacak şekilde yazılı sorularımızı hazırladık arkadaşlar. Kitaplarımızı kitapişyer nokta com adresinden yazılı beş indirim koduyla yüzde beş indirimle beraber temin edebilirsiniz veyahut da işyer şubelerinden gene alabilirsiniz.
Dördüncü sorumuz. Bu metinden çıkarılabilecek iki yargı yazınız deniliyor. Bakalım. Okuyalım metnimizi. Hodak Çorum'da sevilerek oynanan, dikkat ve hız gerektiren bir oyundur. Bu oyun için geniş bir alan, en az üç oyuncu, her oyuncu için birer değnek ve küçük bir top gereklidir. Bu topa hodak denilir. Özellikle de topun sığacağı kadar küçük bir çukura kazılır. Yaşı en büyük olan oyuncu seçici olur. Seçici oyuncuların değneklerini alıp arkasına atar, sonra geri geri yürümeye başlar. Önce kimin değneğine değerse o ebe olur. Top çukuruna yakın bir yere atılır ve oyun başlar. Ebe değneği ile hodağı ittirip çukurun içine atmaya çalışır. Diğer oyuncular değnekleri ile hodağı vurup engel olmaya çalışır. Oyun sırasında bütün oyuncular çok dikkatli olur. Ebe hodayı çukurun içine geçirdiği anda ebelikten kurtulur ve yeni bir ebe seçilir. Yargı bulacağız. İlk yargı için ne diyelim? Hodak Çorum'da sevilerek oynanan, dikkat ve hız gerektiren bir oyundur. Bu bir yargı olacaktır. Yargı nedir? Hani işte doğru veya yanlış diyebileceğimiz ifadelerdir diye söyleyebiliriz hani kısaca. Böyle bir oyun mudur, değil midir? Evet veya hayır. Doğru veya yanlış diyebiliriz. Sonra e, ne diyelim?
Yaşı en büyük olan oyuncu seçici olur. Mesela bu da bir yargı belirtir arkadaşlar. Evet veya hayır, doğru veya yanlış gibi gibi. Mesela daha fazla yargıyı da çıkarabiliriz. O cümleleri direkt alıp burada yerine yerleştirin. beş. Aşağıdaki cümlelerin anlamlarını tahmin ederek karşılarına yazınız deniliyor. Örtmek sözcüğü. Örtmek e, kaplamaktır. Mesela battaniyeyi örttüğümüzde üzerimize kaplamış oluruz. Bu şekilde tahmin edebilirsiniz. Kaplamak. Bağışlamak. Affetmek olarak söyleyebilirsiniz. Hoş görmek olarak söyleyebilirsiniz. Bana göre affetmek olacaktır. Bunun yanında hissetmek. Mesela hissetmek tahmin edecek olursak sezmektir. Mesela onun geleceğini hissettim. Seninle evleneceğimi hissettim. Seninle evleneceğimi sezdim. Sizin de tahminleriniz varsa yorumlar kısmında belli etmeyi unutmayın. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Sizlere iki saniye veriyoruz. Hemen abone olup hemen abone, e, like atın arkadaşlar. bir, iki bitti. Devam edelim altı ile. Buna göre siz de üç tane deyimi cümle içerisinde kullanınız deniliyor. Deyimler kalıplaşmış söz gruplarıdır. Deyimi oluşturan sözcüklerin yeri değiştirilemez ya da bu sözcüklerin yerine başka sözcükler kullanılamaz. Bu da basit bir soru. Direkt deyim hafızanızla alakalı bir soru. O yüzden bunu geçiyorum. Bunu direkt siz arkadaşlar yorumlar kısmında cevaplandırın. Hani burada teknik bilmeniz gereken bir şey yok. Direkt bir deyimi alıp kullanacaksınız. yedi. Aşağıdaki cümlelerde kullanılan çekimli fiillerin altını çizip kip ve kişi eklerini belirtiniz. İlkine baktığımızda örnek olarak verilmiş zaten. Diğerine bakalım. Hatalarından ders çıkarmayı beceremediğimden üzülen yine ben oluyorum. Buradaki ifademiz nedir? Öncelikle altını çizeceğiz arkadaşlar. Ben oluyorum. Olmak, ben olmak mesela. Anladınız mı arkadaşlar? Ben oluyorum. Buradaki e, fiilimizi, e, çekimli fiili, direkt çekimli fiili işaretleyecek olursak da oluyorumu söyleyebiliriz. Oluyorum'a baktığımızda kim? Ben. Ondan dolayı birinci tekil kişi olacaktır. Ve zamana baktığımızda yor olduğundan dolayı şimdiki zaman anlamı söz konusudur. Şimdiki zaman kullanılmıştır. Omurgasındaki eğriliği düzeltmek için her gün egzersiz yapıyor. Kim yapıyor? O yapıyor. Yani üçüncü tekil şahısımız yapıyor. Gene yor kullanıldığından dolayı e, burası da ne olacaktır? Yapıyor. Şimdiki zaman olacaktır. Ama şurada şöyle bir şey var. Burada anlam kayması var. Mesela her gün egzersiz yapıyor dediği için aslında anlam olarak geniş zaman ama kip olarak kullanılan kip olarak şimdiki zamandır. Bize zaten kullanılanı sorduğu için direkt burada şimdiki zaman yazmamız daha uygun olacaktır. İnsanları kırmamak adına herkese nazik davranmalısın. Davranmalısın kim? Sen. İkinci tekil olacaktır.
İkinci tekil davranmalısın, meli malı, bu da gerekliliktir. Gereklilik kipi kullanılmıştır. Hemen bunu da atladık. sekiz. Aşağıdaki cümlelerde yer alan yazım yanlışlarını bularak doğrusunu yay ayraç içerisine yazınız deniliyor. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında İstanbul'da dünyaya gelen Ara Güler ilk fotoğraf makinesini yirmi iki yaşında eline aldı. Cevabı direkt yanlışı buldum mesela. Dünyaya. Şunu söyleyelim. Dünya sözcüğü eğer gezegen anlamında kullanılıyorsa büyük harfle yazılmalı, geleneklerde ayrılmalıdır. O zaman özel isim anlamında kullanılır. Ama dünya sözcüğünü biz dünyaya gelmek, yani mecazi anlamda kullanıyorsak dünyaya gelmek, dünyayı gezegen olarak kullanmıyoruz aslında. Mesela seni dünyalar kadar çok sevdiği, seviyorum dediğimizde dünyayı gene küçük yazacağız. Burada da dünyaya gelmek doğmak anlamında kullanıldığı için gezegen anlamında olmadığından dolayı buranın da küçük harfle yazılması gerekiyor ve herhangi bir ekle ayrılmayacak, dünyaya şeklinde olacaktır. Buradaki yazım yanlışımız bu şekildedir. Ama onun haricinde mesela dünya e, insanların yaşadığı bir gezegendir dediğimizde burada dünyayı büyük harfle başlatacağız ve ek gelirse de onu ayırmış olacağız. Buna dikkat edelim. Çıkar mı? Bu tür sorular çıkar. En son iki bin on yedi yılında gittiğim Rize'ye gezmek için Temmuz belki de en doğru zaman. Burada da mesela Temmuz yanlış yazılmıştır. Çünkü Temmuz mesela her sene Temmuz yaşamaktayız değil mi? Belirli bir Temmuz yok. Mesela iki bin on yedi yılının Temmuz ayından bahsediyor burada. Ama Temmuz otuz gün var içerisinde. Hangi Temmuz olduğu belli değil. Ondan dolayı burası özel değildir, cinstir. Ve, e, bunu da direkt küçük harfle yazmamız gerekecektir. Ama ne olsaydı mesela sekiz Temmuz deseydi o zaman büyük yazacaktık Temmuz'un T'sini. Ama burada direkt bir Temmuz ayı açısından baktığımızdan dolayı Temmuz'u direkt yapıştıracağız. Nasrettin Hoca Eskişehir'in Hortu köyünde doğmuş, Akşehir'e daha sonra yerleştirmiştir. Buradaki hatamıza baktığımızda köyündedir. Mesela köyü köyünde, bu da ayrılmaması gerekmektedir. Hatta K ile e, büyük başlamasına da gerek yok. Zaten köy bir e, ifade değildir. Hani bu şehir gibi, Ankara şehri dediğimizde gene Ş küçük harfle başlar ve bitişik yazılır. Burasında köyünde olacaktır. Uluslararası Tenis Federasyonu her sene dört büyük tenis turnuvası düzenliyor. Burada baktığımızda herhangi bir e, yanlış bizi karşılamıyor arkadaşlar. Burayı geçebiliriz. Burası her sözcüğümüz burada doğru kullanılmıştır. dokuz. Bu şiirin teması nedir? Yazınız. Okuyalım. Seni boydan boya sevmişim. Ta Kars'a kadar Edirne'den toprağını taşını dağlarını fırsat buldukça övmüşüm deniliyor. Burada nasıl bir duygu vardır? Teması nedir arkadaşlar?
Baktığımızda aslında temada e, ne olduğunu, bir sevgi olduğunu söyleyebiliriz. Ama bu sevgi neye bir sevgidir? Bu bir memlekete sevgidir aslında. Baktığımızda seni boydan boya sevmişim. Kars'a kadar Edirne'den, Edirne'den Kars'a sevmişim. Toprağın taşını, dağlarını fırsat buldukça övmüşüm. Buradaki temamız memleket sevdasıdır. Memleket sevdası. Hani tema açısından bunu söyleyebiliriz. Geçelim onuncu sorumuza. Sizin tema farklılıklarınız varsa, farklı düşündüğünüz şeyler varsa onları da yorumlarda belli etmeyi unutmayın. Çünkü bu farklılık gösterebilir kişiden kişiye. onuncu sorumuz. Aşağıdaki sözcükleri de kullanarak eğitim her insanın hakkıdır temalı bir öykü yazınız. Öykünüzü oluştururken yazım ve noktalama kurallarına dikkat ediniz. Eğitim, eğitim hakkı, gelişmişlik, huzur, başarı. Bu gibi sözcüklerden başlayarak bir öykü yazmanız isteniliyor. Genellikle Türkçe sınavlarında bu şekilde bir kompozisyon sorusu sizi karşılamaktadır. Sizler için de konuyu sizlere veriyorum. Dilerseniz yorumlar kısmına yazın. Dilerseniz elinize bir kağıt alın. Kendinizi denemek adına bir metin, öykü yazmış olun arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken yazım ve noktalama kurallarıdır. Bunun yanında öykü yazacağınızdan dolayı giriş gelişme bölümleri, sonuç bölümleri gene olabilir. Hani bu şekilde sıralı, kademeli, serim, düğüm, çözüm bölümleri olması oldukça önemlidir. Bunun yanında öykü dediğimiz nedir? Yaşanabil, yaşanmış veya yaşanması mümkün olaylardan oluşmaktadır. Buna da dikkat ederek bu türde bir öykü yazmanız sizden istenilmektedir. Bunu da yazabilirsiniz. İsteyen yorumlar kısmında da bizlerle paylaşabilir. Son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve kendinize iyi bakın arkadaşlar.